Teminden beri toplamaya çalışıyoruz. Olmuyordu.
Bak benim kucağım.
<laughs> Senin kucağına döküldü. İyice hepsini çıkar içinden poşetin. Çıkar çıkar çıkar. Ama Fatih Selim ya ne yaptın? <laughs> Fatih Selim ne yapıyorsun anneciğim? Neyi topluyorsun?
Bunu.
Oyuncaklarını dağıttın, şimdi de topluyorsun demek. Aferin sana. Eşyalarımızı düzenli tutmalıyız tabii ki. Çok güzel yapıyor benim oğlum.
Bak.
Oldu mu?
Kapı.
Oldu evet.
Odaya.
Oluyor oluyor, az kaldı. Hadi ha gayret ha gayret.
Odaya.
Aferin sana.
Ama odaya.
Çok az kaldı.
Ama oda.
Ama bunlar olmamış. Fermuarı kapanmıyor. Ne yapsak acaba?
Ben beraber.
Kapatamıyoruz fermuarını. Hay Allah.
Ben kapat.
E ne olacak şimdi? Bak kapanmıyor.
Sen
Çünkü olmamış. Öbür türlü yerleştirmemiz gerekiyordu. Şimdi bunları dök anneciğim, yeniden yapalım hadi. Aç paketini. Biz bunu topluyorduk.
bu çok
Ondan sonra olmamış. Şimdi dök anneciğim, öbür türlü yerleştireceğiz. Bak ben sana göstereceğim. Hepsini dökmen gerekiyor yere. Paket bak kapağı kapanmıyor, gördün mü?
sürüntü.
Çıkar çıkar hepsini çıkar anneciğim.
Hayır böyle oldu.
Öyle olmaz anneciğim. Bak açmamız lazım, çıkartmamız lazım hepsini. Dök hepsini dök. <laughs> Dök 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 dök. Hadi. Evet. <laughs> Bak şimdi tekrardan yapacağız bunu.
Benim kucağım. Benim kucağımdı.
Senin kucağına döktük işte. <laughs> Teminden beri toplamaya çalışıyoruz. Olmuyordu.
Bak benim kucağım.
<laughs> Senin kucağına döküldü. İyice hepsini çıkar içinden poşetin. Çıkar çıkar çıkar. Ama Fatih Selim ya ne yaptın? <laughs> Bak öbür türlü toplamayı göstereceğim şimdi.
Biraz
Bunları yan yan yapmamız gerekiyor. Göstereyim mi? Bak şimdi şöyle yapacağız. Biraz önce bak şöyle yapıyorduk. Şimdi böyle yerleştireceğiz. Böyle böyle, tamam mı? Hadi koy yan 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 koy. Evet. Heh. Bu şekilde yerleştirmelisin.
ama ben çok zor.
Ben de sana yardım edeceğim. Sen merak etme. Birazını yerleştir. Sonra takıldığın yerde ben sana gelip yardım edeceğim. Bir sürü oyuncak var etrafta. Bakın buraya da Paw Patrol'leri dökmüş Fatih Selim. Batman orada. Buradaki <laughs> plastik tuğlalarımız dışarıda. Bunları toplamazsak yeni oyuncak alamayız değil mi anneciğim?
Öyle diyorsun iyi.
Evet. Başka bir şey yapmadan önce oynamak istemediğimiz oyuncaklarımızı toplayıp odamıza geri götürüyoruz. O zaman hiçbir yer dağılmıyor. Annesi de yorulmuyor Fatih Selim'in, değil mi? Dur ben şimdi sana azıcık yardım edeyim. Oyuncaklarını topluyormuş benim oğlum. Aferin sana. Gördüğünüz gibi bayağıca toparladık, az kaldı. Bak diğer parçaları da koy, kapanacak anneciğim. Bu sefer yaptık, hallettik. Güzel güzel oldu. Biraz önce kapanmıyordu fermuarı.
Neden?
Çünkü yanlış yerleştirmişiz o yüzden.
Hı.
3 tane kaldı. Onları da koyarsak bitecek. Başarıyla tamamladık odamızı toplamayı.
O sekiz. Onu azıcık bana yardım et.
Azıcık sana yardım edeyim, dur. Şöyle. Dur şunu şuraya. Evet. Bir tane daha getir. Yine mi sığmadı yoksa? Aa, yoksa bunları da mı böyle yapacaktık? Gene olmadı galiba. Fatih Selim bir türlü olmuyor. Ne yapacağız? Yine fermuar kapanmıyor. Bir tane parçası da ortada kaldı. Hay Allah, ne yapsak acaba?
Belki oldu bak.
Olmadı anneciğim, olmadı.
Çünkü söyle
Evet öyle yapıyoruz ama bak bir tane parçamız kalıyor dışarıda. Onu nasıl yerleştireceğiz şimdi? Yine yapamadık biz bunu. Hay Allah, ne yapsak acaba? Bir çözüm bulmalıyız.
Abin sağla.
Abini mi çağırsak acaba çözüm için? Ben de bir kere daha deneyeyim, bir dakika.
Sen.
Sadece bir tane parçamızı yerleştiremedik. Onu sığdıramadık. Ama olsun, fermuarını kapatabiliyoruz şimdi. Değil mi? Oldu mu? Tut bakayım ben fermuarını. Çek hadi. Çek anneciğim, çek. Çek, çek, çek.
Odayı.
Bence olmuş olmasın. Fermuarı tut oradan. Heh. Biraz gerdir orayı. Hayır, poşeti önce tut, sonra fermuarı çek. Poşet. Oğlum kopardı. Ne yaptın Fatih Selim? <gasps> Bozuldu poşetimiz. Ay tüh, çok üzüldük. Ne yapacağız annem şimdi? Tamir yapmamız lazım bunu, değil mi?
Babam yapıyor size.
Baban yapıştırsın en iyisi. Bakın şurası koptu. Şöyle tutman lazımdı bunu. Tut bakayım, şuradan tut. Birazcık. Şöyle tut. Kırmızı yeri tut, ben çekeyim. Sen bak kırmızıyı bak şöyle tutacaksın. Şurayı şöyle çek. Çek böyle. Ben fermuarı çekeceğim. Dur bakayım olacak mı? Tut şimdi kırmızı yere. Olmuyor işte. Kırılmış. Gördünüz mü?
Peki.
Çocuklar biz bunu tamir edelim o zaman. Fatih Selim'in poşeti yırtıldı. O yüzden kaldıramıyoruz. Sonra toplayacağız biz. Size sevgilerimizi gönderiyoruz.
Heyecan oldu.
Oldu oldu. Zaten oldu da sadece orası.
Diyoruz.
Fatih Selim şimdi birazcık televizyon izlemek istiyormuş. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Abone oldu, like.
Like atarsanız da çok mutlu oluruz.
Beyan.
Beğenirseniz de çok mutlu oluruz.
Ne?
Sevgiler gönderiyoruz. Hoşça kalın.
Ateş oldu kayıp.
Kalp atıyoruz. Bay bay çocuklar.
Bekle. Zapayı.
Yap bakalım.
Kayıp.
Bay bay.
Bang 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 bang.
Evet, bıyın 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 bıyın. Fatih Selim sizi çok seviyor.